A bir Capital'den herkese merhaba. Ben A bir Capital Portföy Araştırma Uzmanı Duygu Doran. Bugün yine her çarşamba olduğu gibi A bir Capital Yönetim Kurulu Danışmanı Sayın Haluk Bürümcekçi ile birlikteyiz. Haluk Bey, öncelikle hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk Duygu.
Şimdi geçen aslında daha güncel konuları konuşuyoruz ama bir geçen haftaya gitmek istiyorum. Biz yine geçen hafta yaptığımız yayında Merkez Bankası'nın kararını konuşmuştuk. Fakat tabii bizden sonra açıkçası Merkez Bankası'nın toplantısı vardı. E, piyasa beklentileri ve sizin beklentiniz aslında paralel bir sonuç oldu ama yine de çok kısa bir değerlendirelim istiyorum merkezin kararını.
Elbette. Ee, dediğiniz gibi e, son e, muayene ücretleriyle ilgili e, zammın geri alınması sonrası enflasyonun da düşük gerçekleşmesi faiz indiriminin devamının önünü açmıştı. Bu yönde bir karar gördük. Piyasada daha fazla olabilir mi diye bir beklenti de vardı aslında. Hani ikinci beklenti dediğimiz. Ama onun çok gerçekçi olmadığını, şu an için çok gerekli olmadığını söylemiştik. E, bence sağlıklı bir karar oldu e, bu bağlamda. E, karar metnine baktığımızda e, bazı mesajlar var gibi, bazı sinyaller var gibi. Özellikle e, kredi mevduat ve iç taleple ilgili e, göstergelerin yakından izlendiği e, gibi bir cümle eklendi ki burada e, biliyorsunuz hem büyümede bir hızlanma vardı son çeyrekte hem de yıla girdiğimizde kredilerin biraz hızlandığını görmüştük ki ek makro ihtiyati tedbirler geldi biliyorsunuz, yabancı para kredilerle ilgili sınırın düşürüldüğünü görmüştük. Bunların etkilerinin izlendiğini söyledi Merkez Bankası. Yani bu biraz aslında daha temkinli bir ifade oldu bundan sonrası açısından, öyle yorumlanabilir. Bir de değişiklik olarak politika e, faiz, e, kararlar diyordu. Onun yerine politika faizi adımları dedi. Yani orada öyle bir değişiklik yaptı. Bunu çok önemsemek mi lazım? Çok net değil aslında. Hani kararlar deyince tabii makro ihtiyati kararlar da giriyor ama politika faiz derseniz daha spesifik e, faizin de e, araç olarak kullanılabileceği, yani indirim sürecinde hep aynı şekilde gitmeyeceği anlamına da anlamı da çıkarabilirsiniz. Yani çok zorlarsanız, ama çok net değil dediğim gibi mesaj. O yüzden bunlar öne çıktı. Enflasyonla ilgili geçmiş dönemi değerlendirdi ama ileri dönük bir sinyal vermedi. Yani e, Şubat'ın e, ana eğilim olarak iyi geldiğini söyledi. Ama Mart için hani e, şöyle bekliyorum veya işte devam edeceğini düşünüyorum türü bir şey söylemedi. Mart için E, piyasa katılımcı anketinde e, beklenti, medyan beklenti iki nokta üç çıktı. E, Merkez Bankası'nın kendi senaryosunda da e, bu Mart için daha önceden iki nokta bir ile iki nokta altı arasında e, bir tahmin koyduğunu, orta nokta iki nokta bir, üst sınırda iki nokta altı gibi bir tahmin koyduğunu biliyorum. E, dolayısıyla medyan beklenti bunun ortasında gibi duruyor. E, muhtemelen iki iki buçuk aralığında e, gelirse Mart enflasyonu, Nisan'da devam etmek için e, faiz indirimlerini yine bir alan açık olacaktır diye düşünüyorum.
Teşekkürler Haluk Bey. Hemen bu haftaya geçelim. Şimdi bu hafta daha çok aslında ekonomik aktiviteyi bize gösteren verileri takip ettik. Pazartesine geçecek olursak, pazartesi günü sanayi üretim endeksini biz ta- takip etmiştik. Ocak'ta yıllık bazda yüzde bir nokta iki artarken yıllık bazda yüzde iki nokta üç azaldığını görüyoruz. Siz bu sanayi üretim verilerini nasıl değerlendiriyorsunuz?
Yani sanayi üretim verileri biliyorsunuz çok oynak. Yani e, veri artık e, aylık olarak da çok büyük oynaklık gösteriyor. Bazı dönemlerde iş günü sayısına bağlı olarak da yıllık olarak da bayram süreçlerinde falan gibi çok oynaklık gösteren bir veri. Gerçekten tek veriye bakarak yorumlamak zor oluyor. Ama şöyle diyebiliriz. Son çeyrekte uzun bir aradan sonra sanayi üretimi pozitife geçmişti. Yani yıllık olarak yükselmişti geçen yıl son çeyreğinde. İlk ayında da evet belki Aralık ayına göre biraz geriledi ama e, yıllık olarak artış e, bölgesinde kaldı. Yani pozitif bölgede kaldı. Çok sınırlı da olsa. Diğer verilerden özellikle imalat P M I endekslerini falan geçtiğimiz haftalarda konuşmuştuk. Buradan gelen sinyaller de aslında böyle çok sınırlı bir büyümeyle devam edildiğini Şubat içinde gösteriyor. E, yani imalat sektörü biraz beklediğimiz gibi bu süreçte, büyüme sürecinde biraz geriden geride kalıyor, daha zayıf kalıyor. Bu da niye beklediğimiz gibi? Çünkü e, kura dayalı bir e, dezenflasyon e, programında e, dış rekabete açık sektörler daha zorlanıyor. Bunların arasında tabii imalat da başı çekiyor. Hizmet sektörleri daha iyi gidiyor böyle bir dönemde. Yani o yüzden e, bunun yansımalarını görmeye devam ediyoruz.
Ve tabii ki perakende satış hacmi e, açıklanmıştı. TÜİK verilerine göre perakende satışlar Ocak ayında yüzde iki artarken yıllık bazda artış yüzde on iki nokta beşe çıktığını gördük. Aylık bazda baktığımızda artış son dört ayın en yüksek seviyesine gerçekleşti Haluk Bey. Bu verileri peki nasıl değerlendirebiliriz?
Evet, bizim de genelde sizin yayınlarda konuştuğumuz gibi yani iç taleple ilgili biz kredi kartlarını öncü gösterge olarak takip ediyoruz. Orada baktığımızda Ocak ayında hızlanma görmüştük kredi kartı harcamalarında. Büyümenin devam ettiğini görmüştük. Ee, zaten mevcut ortamda bahsettiğim e, kurların e, ılımlı seyri diyelim ya enflasyonun çok çok altında seyretmesi genel olarak e, mal talebini yüksek tutuyor Türkiye'de. Çünkü görece olarak fiyatlar, mal fiyatları ucuz kalıyor. Bunun perakende satışlara yansıttığını da söyleyebilirim. Perakende satışları destekleyen en büyük etken bu.
O yüzden e, sürpriz olmadı ve tarihi zirvesine çıktı. Yani perakende satışı aylık yüzde iki artışla tarihi zirvesinde. Yani oldukça güçlü. Sanayi üretimiyle arasında büyük fark var tabii ki. Yani bu hala e, talebin talep unsuru arasında dengelenme olmadığını da düşündürüyor.
Hemen diğer verilerimize geçelim isterseniz. Bugüne geldiğimizde ise cari işlem açığı Ocak'ta üç nokta sekiz milyar dolar olurken on iki aylık kümülatif toplamda on bir nokta beş milyar dolar gerçekleştiğini görüyoruz. Bu verileri sizden dinleyelim. Buradan nasıl bir yorum yapabiliriz?
Evet, burada da eğilimler belirginleşti. Bir süredir konuşuyoruz yine. Geçen yıl e, Kasım'dan itibaren bir yükseliş eğilimi, hatta Ekim'de bile vardı galiba. E, bir yıl öncenin e, ayın, ayın rakamlarının üzerinde gelmeye başladı. Yani bu da son on iki aylık e, kümülatif e, e, cari açık rakamları yukarı çekmeye başladı. Biliyorsunuz geçen yıl e, buna rağmen e, cari açık yılı on milyar dolara inerek kapamıştı ki bir yıl önce kırk milyar dolardı. Yani dörtte birine düşmüştü. Hatırlarsak iki bin yirmi dört yılında. Burada da e, yarısı bunun, yar, iyileşmenin yarısı e, enerji ithalatındaki düşüşten ve e, altın ithalatındaki düşüşten kaynaklanmıştı. Yarısı da ekonomik büyümedeki yavaşlama ve e, hizmet ticareti revizyonlarından kaynaklanmıştı. Fakat e, şöyle söylüyorduk önceki e, ayları değerlendirirken de e, bundan sonra yükseliş eğilimi göreceğiz. Özellikle iki bin beş yılında bu eğilimin devam ettiğini göreceğiz. Niye derseniz e, hem büyüme eğilimi son çeyrekte izlediğimiz gibi toparla, toparlanıyor. Hem de e, para politikası kademeli olarak gevşetiliyor. Ayrıca e, kurlarda da e, reel değerlenme devam ediyor. Yani e, ya da reel değerlenme ilave belki gelmese de son ayda e, korunuyor diyelim. E, o yüzden bütün bunlar e, dış açıkta genişlemenin ithalat kaynaklı olarak gözlenebileceğini düşündürüyor. Bunun da cari denge yansıması söz konusu olacaktır ve muhtemelen bu yılı yirmi iki milyar dolar civarında kapatabilir. E, tabii on milyardan yirmi ikiye çok yüksek gibi gözükebilir ama yirmi iki milyar milli gelir oranında çok fazla yüksek bir değer değil. Geçmiş ortalamalar milli gelir oranında yüzde üç civarında. Oysa bu yüzde bir buçuk civarında. Yani e, çok hızlı bir bozulmadan söz edemeyiz aslında.
Teşekkürler Haluk Bey. Bu arada siz sevgili dinleyicilerimize hatırlatmak istiyorum. Sizlerin de Haluk Bey'e sorularınız varsa mesaj kısmından bize iletebilirsiniz. Haluk Bey, hazır döviz kurlarından bahsetmişken biraz daha aslında orayı açmak istiyorum. Çünkü Hazine ve Maliye Bakan, Bakanı'ndan bir açıklama gelmişti. Tek haneli enflasyona kadar döviz kuruna destek yok diye bir açıklama geldi. Şimdi döviz kurlarına baktığımız zaman özellikle euro tarafında bir değerle, değerlenme var. Ee, bu devam edecek mi önümüzdeki dönemlerde? İsterseniz oraya çok kısa bir değinelim.
Evet, aslında yalanlama e, şeklinde geldi. Yani daha doğrusu bir haber yayınlandı. İşte bir e, Türkiye İhracatçılar Meclisi toplantısında e, Şimşek'e atfen e, bu cümle kullanıldı ama Hazine ve Maliye Bakanlığı sonra bu cümleyi yalanladı. E, şöyle dedi, e, bizim hani kur politikamız e, şu anlamda e, burada mühim olan e, e, yani biz burada değerlenmeyi bir sonuç olarak görüyoruz. T L'ye güvenin artması kaynaklı bir değerlenme görüyoruz. Yani kur politikamız e, dalgalanmayı azaltacak şekilde uygulanıyor gibi bir açıklama geldi. Yani dolayısıyla e, haberi yalanlamış oldu ama tam bir tabii sonuçta piyasada gördüğümüz gerçeği değiştirmiyor şu anlamda. Yani tabii ki kurların e, Merkez Bankası baskısıyla düşük kaldığı anlamına gelmiyor. Yani politika, uygulanan politika zaman zaman öyle de oluyor. Zaman zaman ise Merkez Bankası belki düşmesini engelliyor döviz alarak. O yüzden belli bir bant içinde değer kaybına izin veriyor. Kurları yönetiyor yani. Aslında böyle bir politika var. Ee, Bakan tabii tam olarak e, Şimşek onu tam öyle anlatmamış ama e, yani iş gerçeğimiz bu. E, bu bence bu devam edecek.
Hı. Haluk Bey kusura bakmayın, bağlantıda bir problem olduğu için hatta tekrardan soru yardım hızlı bir şekilde.
Evet.
Kurlardan bahsediyorduk en son. İsterseniz kaldığımız yerden devam edelim. Tekrardan kusura bakmayın dinleyicilerimize.
Evet. E, kurları diyordum yani politika, daha önceki dönem bildiğimiz politika devam ediyor. Bunun e, tarifi, e, tarifi farklı olabiliyor. E, basın başka türlü anlayabiliyor. E, o yüzden hani bunu çok konuşacak bir şey yok. E, mevcut bildiğimiz politika devam ediyor. T L getiriler yüksek olduğu sürece döviz getirisinden e, bu eğilim ve enflasyon e, e, gerçekleşmelerinden diyelim, enflasyonla paralel bir T L getirisi uygulandığı müddetçe bu denge çok değişmeyecektir. Kurlar görece daha düşük kalacaktır diye düşünüyorum.
Teşekkürler Haluk Bey. Bu arada tekrardan kusura bakmayın diyoruz ve bir sorumuz vardı, onu isterseniz ileteyim size. E, faizler düşmeye başladı fakat kredi faiz oranlarında yeteri kadar düşüş yok gibi duruyor. Ne zaman bunu hani görürüz diye bir soru geldi.
Doğru. E, politika faizinde tabii bir süredir ellilerde başlayan faizin kırk iki buçuğa kadar geldiğini gördük ama e, kredi faizleri buna biraz daha gecikmeli tepki veriyor gibi. E, mevduat faizleri ise daha hızlı tepki veriyor gibi. Doğrudur. Böyle bir şey var. Burada e, şey etkili oluyor gibi sanki. Çünkü kredi arzı ile ilgili bir kısıtlama var. Sonuçta aylık kredi sınırları var. E, seçici gitmek zorundasınız. E, ve burada tabii arzda bir kısıtlama olduğu için verdiğiniz e, segmentlerde e, biraz daha e, görece maliyet düşüşlerini yansıtmaktansa bu şekilde yani arz, e, verebileceğiniz miktar da sınırlı olduğu için sanıyorum bu etkili oluyor. Bu sınırlar e, çok yakın vadede gevşeteceğini zannetmiyorum. Dolayısıyla bana göre e, bu durum devam edecek. Yani tabii ki gerileyecek. Politika faizi indiği müddetçe kredi faizleri de inecek ama oradaki inişler mevduat kadar e, belirgin olmayacak diye düşünüyorum.
Teşekkürler Haluk Bey. Biraz da yurt dışını değerlendirelim. Önce A B D ile başlayalım isterseniz. Bugün orada da önemli veriler gelecek. Saat üç buçukta A B D TÜFE verilerini takip edeceğiz. Buradan gelen sonuçlarla beraber zaten Fed'in de bir aslında faiz politikası, e, patikası ortaya çıkacak diyelim. Siz ne bekliyorsunuz bugün gelecek TÜFE verisinden veya gelen veriler sonrasında nasıl bir piyasa oluşabilir?
Evet, e, gerçekten önemli tarım dışı istihdam gördük en son. E, burada biraz e, hafif de olsa zayıftı beklentiden ama çok resmi değiştirecek, görünüm değiştirecek bir şey değildi. E, enflasyonun bugün hem manşette hem çekirdek enflasyonda binde üç bir ay, aylık artış göstermesi, yıllık artışların ise iki nokta dokuz ve üç nokta ikiye gerilemesi bekleniyor manşet ve çekirdek tüfe için. Yani e, önceki ayda yukarı yönlü sürpriz olmuştu. Her ikisi de e, beklentinin üzerinde gelmişti. E, o yüzden bu ay daha iyi bir veri bekleniyor. Tabii her iki yönde de sürpriz olabilir. Artı biliyorsunuz geçen ay da böyle oldu. Hem tüfe üfe yukarı sürpriz yaptı ama çekirdek P C E dediğimiz yani e, Fed'in izlediği gösterge yansıma sınırlı kaldı. Hatta onu aşağı çekti. O yüzden piyasa etkisi de e, ılımlı oldu. E, benzer şeyler bunun için de geçerli diyebiliriz. E, ama son dönemde tabii e, verilerin ötesinde de bir e, karmaşa olduğundan söz etmek lazım. Hem önceki yayınlarda konuştuk, A B D verileri biraz daha e, öncü göstergeleri, P M I endeksleri başta olmak üzere biraz daha zayıf geliyor bir süredir. Hizmet e, sektörleri ağırlıklı olmak üzere. Böyle bir altyapı da var. Yani büyümedeki yavaşlama ile ilgili. Bunun üzerine tabii Trump'ın e, tarife açıklamaları ki hala tabii her gün her an değişebiliyor. Sabah başka oluyor, gece başka geri alınıyor falan. Bütün gece de devam ediyor e, haber akışı. Her gün böyle e, oluyor. Dolayısıyla bunların etkilerini e, kalıcı olarak kalıcı mı değil mi falan anlamak da zor. E, Fed açısından da çok zor. Bütün bunları düşündüğümüzde ama e, bekleme iyi bir dönem oldu. Yani Fed'in beklemesi için iyi bir dönem. E, burada beklemeyi sürdürecektir bence. on dokuz Mart'ta toplantısı var. Pas geçecektir. Yeni tahminlerini e, açıklayacaktır. E, böyle dönemde tahmin yapmak da zor ama e, son e, şeyde iki faiz indirimi e, düşünüyordu senaryosunda. E, biliyorsunuz bir ara o faiz indirimi beklentisi tamamen kayboldu. Şimdi ise üçe çıktı. üç faiz indirimine çıktı.
Evet.
E, bence Fed e, çok değiştirmeyecektir bunu. Böyle tutacaktır. E, bu bekleme sürecini biraz daha taşımak anlamında diye düşünüyorum. E, son dönemde veriler biraz resesyon korkusunu arttırmış gibi duruyor ama e, ben e, öncü göstergelere baktığımda henüz bunu söylemek için çok erken olduğunu, e, bir yavaşlama olduğunu ama resesyon e, kesin bir resesyona gider e, denilemeyeceğini düşünüyorum.
Teşekkürler Haluk Bey. Şimdi geçen sene de aslında Fed'in beklentisine paralel olarak gerçekleşiyordu. Genelde piyasa her zaman daha olumlu fiyatlamaya gidiyor ama hep Fed'in aslında projeksiyonuna biraz daha uygun olduğunu görüyoruz. Şimdi Avrupa tarafına da geçelim. Çünkü Avrupa tarafında da işler biraz karışık. Bugün E C B Başkanı Lagarde'ın da bir konuşması vardı. Dedi ki yeni dönemde fiyat istikrarını korumak zorlu bir görev olacak dedi. Biraz da Euro bölgesini değerlendirelim. Çünkü Türkiye açısından oldukça aslında kritik. Bu ara iliş-, Avrupa ilişkilerimiz de biraz hareketlenmeye başladı. Siz nasıl değerlendiriyorsunuz bu durumu?
Evet, orada da çok e, sürpriz gelişmeler oldu. E, aslında bir kısmen de Trump'la ilgiliydi. Niye? Çünkü yeni dünya düzeniyle ilgili bazı açıklamaları oldu Trump'ın. Avrupa Birliği de bu yönde e, aslında hareketlenmeye başladı. Neyi kastediyoruz? E, NATO ile ilgili açıklamaları, Rusya-Ukrayna Savaşı'ndaki süreçle ilgili veya barış görüşmeleriyle ilgili açıklamaları bunları tetikledi. E, Avrupa'da hem Almanya'nın başta lokomotif ülke Almanya olmak üzere bütçe ve savunma harcamalarını arttırma yönünde bir e, fon e, yaratma e, hamlelerini gördük. Keza Avrupa e, Euro bölgesi e, liderlerinden de böyle bir e, fonla ilgili Avrupa Komisyonu'ndan da açıklamalar geldi. E, yüklü fonlar oluştu. Yani sonuçta bunlar bir harcama artışına işaret ediyor. E, ve o harcama artışı tabii bütçe açığını genişleteceğinden e, büyümeyi destekleyici ama tahvil faizlerini yükseltici bir etkide bulundu. Belirgin bir şekilde Almanya'da tahvil faizlerinin yükseldiğini gördük. E, bütün bunlar tabii aslında Avrupa Merkez Bankası senaryolarını da etkileyecek gelişmeler. Muhtemelen bu hareketlerle beraber büyüme e, daha güçlenirse e, enflasyon da, enflasyonist baskılar da daha gözlenebilir ve Avrupa Merkez Bankası da daha önce konuştuğumuz gibi e, bundan sonraki toplantılarda iki tane daha e, en azından iki tane daha bekleniyordu. Bazı üç de olabilir deniyordu. Bunları biraz kırpmak zorunda kalabilir. Öyle gözüküyor. E, bunları takip edeceğiz ama e, bayağı bir sert fiyatlama oldu pozisyonların hızlı bir şekilde değişmesiyle. Paritenin işte bir sıfır dokuzlara doğru dayandığını gördük. E, halbuki biliyorsunuz bir süre önce acaba tek haneye mi gider, hani birebir mi olur falan diye konuşuyorduk, altına mı iner diye. Ama e, veriler ve e, son gelişmeler e, bunu terse çevirdi. Ben biraz daha e, ilave bir yükselişten çok paritede e, biraz daha bu bölgede kalabileceğini düşünüyorum e, bir süre. E, bize etkisi Avrupa Birliği anlamında veya Almanya anlamında böyle bir harcama artışı olacaksa, büyümeyi de şey yapacaksa talebi yükselteceğinden bizim e, ihracat ve dış talebimiz anlamında e, ihracatımızda önemli payı olan Euro bölgesi e, yüzde kırkların üzerinde olduğunu dikkate alırsak e, bizim için olumlu olacaktır diye düşünüyorum.
Haluk Bey çok teşekkür ediyoruz. Bugün biz ayrılan sürenin sonuna geldik ama her hafta çarşamba günü saat üçte Haluk Bey'le birlikte yayın yapmaya devam ediyor olacağız. Bizi takip etmeyi ve izlemeyi unutmayın diyoruz. Herkese şimdiden iyi haftalar diliyoruz. Haftaya çarşamba görüşmek üzere.
İyi haftalar.